Evet Gelibolu Tayfur Köyü ve e, güzel bir manzara. Burada e, dolaşıyorduk yine Gelibolu Tayfur'un e, A'dan Z'ye her tarafını gezmeye karar verdik. Evet burada e, keçiler var, e, sürüler var. E, e, hayvancılıkla geçiniyor herhalde e, arkadaşlar. Bir tanıyalım sizi biz.
E, ben Tayfur Köyü'nden İlhan Orakçı.
İlhan Orakçı. E, İlhan e, kaç yıldır bu e, doğa güzelliğini tadıyoruz burada böyle?
Valla 20 yıldır evet.
20 yıldır buradasın. E, burada e, gördüğüm kadarıyla hayvancılıkla geçiniyor.
Evet hayvancılık, e, çiftçilik ufak tefek.
Çiftçilik var.
Evet.
Şimdi e, Gelibolu Tayfur Köyü'nün hakikaten e, Allah öyle bir zenginlik vermiş ki 100 metre aşağıda deniz balıkçılık, e, 100 metre yukarısı da e, hayvancılıkla e, hakikaten güzel bir doğa ortamı var.
Hayvancılığa elverişli evet. Evet.
E, siz de burada 20 yıldır yaşıyorsunuz.
Evet.
Sadece e, keçi, oğlak mı? Daha değişik hayvanlar da var mı?
Var e, büyük başta e, bakıyoruz. İşte ufakla bakıyoruz. E, çiftçilik ufak tefek buğday, e, domates ekiyoruz. İşte geçinip gidiyoruz.
Yani ailecek buradayız.
Ailece burada evet çocuklar da benim.
Çocuklar da senin. Hangisi e, çocuklar? Gelin bakayım. Hangi çocuk?
Evet, gel bakalım kızım.
Gel bakayım kızım. Gel gel gel.
Gel.
Gel bakayım size bakalım. Okuyor muyuz bu şimdi? Gel bakayım sen güzel kız.
Gel.
Gel buraya. Aa, aa, bak işte e, hayvan sevgisi şimdiden e, hayvan sevmeyen insanı da hiç sevmez zaten. E, ay canım benim ya bak şuraya bak. Bir de en güzel e, olay sen almışsın. Niye öyle yaptın?
Sevdiğim için aldım.
Seviyor musun?
Hı hı.
E, burada babanla beraber okula e, gidiyorsun.
Gidiyorum.
E, hafta sonları da burada.
Buraya geliyoruz.
Tabii.
Buraya. E, nasıl e, burası siz- sizce?
Güzel.
Okul e, okul kaça gidiyor?
Güzel. Üç.
Üç dersler.
İyi.
E, ne olmayı düşünüyorsun?
Öğretmen.
Öğretmen olacaksın. Sen ne olmak istiyorsun bakayım?
Doktor.
Ay canım bak e, doktor olacak. Adın ne senin?
Cansu.
Cansu. Yaş kaç Cansu?
Sekiz.
8 yaşında. Kaça gidiyoruz?
İki.
2. Ee, sen de hafta sonları babanın yanına gidiyorsun buraya. Öyle mi?
Hı hı.
E, hafta arası da köyde yaşıyor.
Yok biz Gelibolu'da okuyoruz.
Gelibolu'da okuyor.
Aa, hangi okulda?
Evet. Namık Kemal.
Namık Kemal Okulu. Biz gittik mi Necdet abi oraya? He, biz 75'e gitmişik. İyi hadi bakalım. Ee, burası çok güzel. Bizim de çok hoşumuza gitti. Giderken de e, oğlaklarınızı alacağız.
Şimdi verecek.
Tamam.
Asım basım bakıyorsunuz ikiniz de ya.
Abla bir dakika pardon. Bir dakika.
Çok.